1, 2, 3, Karşıyaka aslanlarım.
Tebrikler. Sevgili dostlar merhabalar. Bir Ankara sabahı, hava bulutlu, yağışlı. Ne yapıyoruz? Spora gidiyoruz. Oğlum Mehmet Mirza'yı futbol okuluna götürüyorum. Bugün futbol okulunu çekip size göstereceğim. İyi seyirler diliyorum sizlere.
Koşuyorsun yani. Sen de öyle, tamam mı? Buradan buraya giderken %100'ü. Tamam mı? Yorulmak yok. Hadi. Hazır. Hazır. Aferin, iyi kontrol et. Tam koş, aferin. Karşıya. Aferin size. Demir iyi kontrol et. Tam oyna. Geldi bak, geldi. Kaan yavaş vur. Hasan topu kontrol et. Adama çalım at. At çalımını. Gir şimdi kaleye %100. Tolga kalede. Koş. Tamam bekle. Yaz gel buraya oğlum. Aferin. Aferin Taha. Ya topu kontrol et. Adama çalım at. Çık çık. Aferin Mete sana. Halan iyi pas ver. Aferin. Sen de buraya. Ya hadi be Zahir be. Oyna oğlum. Oğlum niye ciddiye almıyorsun beni? Büyük noktadaydı.
Yağmur yağmaya devam ediyor ancak hocamız çocuklarla ilgilenmeye devam ediyor. Gayet hırslı, istekli, arzulu, disiplinli bir hocamız var. Çocuklar da mümkün olduğu kadar hocanın sözünü dinlemeye çalışıyorlar.
Buraya Mete'ye iyi pas ver. Mete al topu şimdi. Kaleye kadar gidiyorsun. Çık. Aferin Alper. Oyna buraya oğlum, oynasana buraya. Pasını ver.
Karşıyaka Spor Okulu, Futbol Okulu. Bu da benim oğlum Mehmet Mirza.
Çıkıyorsun Hasan. Çık Hasan, çık. Hasan çık.
Bunlar geleceğin futbolcuları, sporcuları inşallah.
Aferin. Çık.
Hoca arzulu, çocuklar da arzulu, istekli. Yağmura rağmen devam ediyorlar.
Hoca bir yandan da elde telefon var.
İyi pas ver.
Çocuklar güzel bir pozisyon yakalandığında onu çekiyor ve sosyal medyaya yüklüyor.
Aferin Hasan, %100. Yaz buraya oğlum. Aferin sana. İyi kontrol. Çık. Tunca çık, Tunca çık. Aferin halam, aferin oğlum. Aferin, çık.
Burada bir
Gol yap. Aferin. Hocanın kafasına vurun.
Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'nın ana binası Ankara Balgat'ta çocuklarımızın futbol okulu tam karşısında bulunan bu sahada hocalar ve çocuklar ciddi bir gayret içinde.
Bravo, iyi şut çek. Aferin, vur. Bekle, bekle, bekle. Malzemeleri yapmayın.
Şimdi ne oldu? Bir mola. Çocuklar sularını içsinler, dinlensinler diye.
Yedeklere getir, yedeklere getir.
Çocukların antrenmanı bitti sevgili dostlar. İyi sıkı bir antrenmandan sonra şimdi maç yapıyorlar kendi aralarında. Bir nevi uygulamalı eğitim. Önce antrenman, ardından da maç yapıyorlar her hafta. Cumartesi ve pazar birer saat olmak üzere. Bizler küçükler grubu olarak saat 10 civarı, 10'da başlıyoruz, 11'e kadar. Yağmurun şiddeti de epey bir azaldı. Bu da çocuklar için ayrı bir keyif. Kalecimiz top bekliyor. Maç devam ederken hocamız uyarılarını sürdürüyor. Güzel oynadıklarında iltifat, sorunlu oynadıkları zaman da biraz kızıyor, uyarıyor.
Kaan oradan var. Aferin.
Of. Bir aferin aldı. Top dışarıda.
Mustafa. Kaan özür. Aferin Aslan, Hasan buraya. Aferin oğlum sana.
Hocalar da bir bir tarafta, bir bir tarafta çocuklara destek oluyorlar. Oyun kurucu olarak görev yapıyorlar.
Gel Mustafa.
O bu benim oğlum, topu aldı. Aferin lan.
Ver mor ver Mustafa'ya. Ne oldu? Sen niye geçiyorsun oraya? Aferin Mete, bu işte başla oyna. Aferin Demir. Aferin, gol yap.
Evet, gol attılar. Aferin çocuklar. Aferin sizlere.
Hafta içi iş, hafta sonunda çocuklarla uğraşıyoruz işte böyle. Çocukları kursa göndererek biraz deşarj olmalarını, sporla haşır neşir olmalarını, vücutlarını geliştirmelerini, disiplinli olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Hocamızdan da oynadıkları oyundan da memnunuz. Kalın sağlıcakla. Ve velilerimiz takip ediyor.
Rüzgar dönme dönme. Oyna tekrar. Bak ters kanatın var. Aferin sana. Aferin. Offside. Offside. Offside.
Evet, yeni ekipler geldi ve bizim maçımız, antrenmanımız bitti. Çocuklar, Yağmur, daha hevesini alamayan var.
Hocam.
Yusuf Doğru hocamız, Yusuf Doğru hocamızın adı.
Gel.
Çocuklara birebir ilgileniyor.
Tunca, Mete, gel.
Hadi. 1, 2, 3, Karşıyaka aslanları.
Tebrikler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.